Şimdi biz ne yapacağız?
Biz balıkları suyu attıracağız.
Şimdi biz balıkların suyunu değiştireceğiz. Balıkların suyu pislenmiş. O yüzden onu değiştireceğiz.
Bakıyoruz.
Önce bunu alalım. Böyle çekelim buraya.
Bunu
Kapağını açabilir misin Deva? Teşekkür ederim. Onu da kenara koyalım. Şimdi balıkları buradan alacağız. Temiz suya koyacağız. Yakalayabilirsek tabii. Bak kaçıyorlar. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor Deva.
<laughs> Kaçıyor.
Dur bakalım, dur.
Kaçıyor, kaçıyor.
Ay kaçıyor. <laughs>
Kaçıyor. Kaçıyor.
Dur, bir tanesini yakaladık galiba.
Bir tanesi akıttık.
Dur bir saniye anneciğim. Evet. Temiz suya koyalım şimdi. Bakayım.
Anne ben.
Elini çek anneciğim oradan. Bakayım. İyi yaşa.
Anne, anne
Bir saniye ben yakalayayım, bir saniye. Ben yakalayayım önce. Buraya koyduk. Bir dakika, bir dakika. Hadi yakalamaya çalışın. Siz yakalamaya çalışın beraber. Bunu da yakaladık. Şimdi temiz suya koyalım. Koyduk. Şimdi bunu buraya atalım. Şimdi bunun suyunu dökeceğiz. Temiz su koyacağız. Sonra da mamalarını vereceğiz. Evet. Şimdi bunu bir güzel yıkayalım. Akvaryumumuzu yıkayalım.
Merhaba, yıkayalım.
Balıkları temiz suya koyuyoruz, tamam mı? Bakın. Hoppa! Bak mis gibi oldu su. Bak. Kapağını da kapatalım akvaryumun. Nerede kapağı?
Burada. Bu.
Öbür türlü anneciğim. Şöyle. Hı, dur.
Bu temiz kapak.
Böyle. Nerede mamaları?
Burada.
Nerede?
Burada.
Burada. Tamam. Dur ben açayım.
Ben aç.
Şöyle mamalarımız var. Şimdi bunu açacağız. Bir tane mama koyacağız. Bir tane al Kemal'cim. Bir tane anneciğim. Bir tane. At içine. Bir tane, bir tane. Çok attın aşkım. Bir tane. Bir tane de sen al Deva. At bakalım.
Anne ben de çok attım.
Tamam. Bakayım. Attın mı Deva? Evet. Birazdan yiyecekler bunları.
Yemiyoruz.
El sallayın bakalım.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>